Yıkacağım mı yıkmayacağım mı?
Abi şöyle bir siyah mı beyaz mı gibi olmaz o iş. Bu şimdi hangi aşamaya gelmiş, ne olmuş? Mesela bana dedi ki Sayın Mustafa Demir, ya burasını yıkmak lazım. Niye? İşte depreme dayanıklı değil. Bir baktık öyle de bir durumu yok.
Burası tek katlı bir yer ya.
Şeye benziyor. Başkanım sen burayı niye yıkıyorsun? Efendim işte kotu tutmuyor, tutmuyor. Ankara'da Kocatepe Camisi de yüksekte. Burası Samsun'a mal olmuş bir yer. Ben burayı yıkmam. Rehabilite edilmesi, güzelleştirmesi başka bir şey ama bunun işi zaten yıkmak ya yapılanı.
Ya ona gel.
Burası Samsun için bir değer ve ben burayı yıkmam dediniz.
Sembol. Evet, aynen doğru.
Bu bizim için çok önemli ve değerli bir söz.
Evet, evet, evet.
Çünkü bir iradenizi bize ortaya koydunuz.
Evet, net, net. Net.
Biz 5 yıldır burada malımız, mülkümüz elimizden gidecek endişesiyle yaşadık.
Vallahi devlet kurumu olan önemli bir devlet kurumu Büyükşehir Belediyesi'ne bu konuda güven yok. Yani gerçekten güven kalmamış. Ama biz o güveni geri getireceğiz inşallah.